İmamoğlu'nun yargılandığı davanın savcısını hedef alan ve skandal sözlere imza atan Özgür Özel hakkında tehdit ve hakaret suçlarından soruşturma başlatıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı Ekrem İmamoğlu, Başsavcı Akın Gürlek'i tehdit davasından hakim karşısındaydı. Silivri'de görülen davadan karar çıktı. Başsavcı Akın Gürlek ve ailesiyle ilgili kullandığı ifadeler nedeniyle suçlu bulundu. Kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret ve tehdit suçlarından 1 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Silivri'deki duruşmayı izleyen CHP Genel Başkanı Özgür Özel, dava sonrası yaptığı açıklamada yine tehdit ve hakaret diline başvurdu. Davanın savcısı Cahit Cihat Sarı'yı hedef aldı. Skandal sözlere imza attı.
Beyaz Toros'u koymuş oraya, sen kimi tehdit ediyorsun? Onun malına çök, bunun malına çök. Ne diye yetiştirdiler sizi? Ne diye? Bir masum yanlışlıkla içeride duracağına 99 suçlu dışarıda gezsin. Tutukluluk tedbirini buna göre verin diye öğrettiler. Ne yapıyorsun sen? Ne diye? Herkesin anasının babasının emeğiyle kurulmuş 60 yıllık şirketlere pat diye çöküyorsun. Kul hakkı yemiyor musun? Nasıl vereceksin hesabını?
Özgür Özel'in bu açıklamalarının ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. CHP Genel Başkanı hakkında soruşturma başlatıldı. Kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret ve tehdit suçlarından resen soruşturma açıldı. Özgür Özel'in açıklamalarından sonra savcıyı hedef alan sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlara yönelik de ayrıca bir soruşturma başlatıldı.